İkinci bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ikinci golemi kurtarmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar.
Önceki bölümdeki golem öldü maalesef.
Evet arkadaşlar. Bunların adı neydi?
Önceki bölüm köy bulduk.
Artist
Şimdi serseri köylüler mi ne öyle bir şeydi ismi, bakalım. Bayrakta yazıyordu şeyi. İsmi bakalım. Serseri köylüymüş arkadaşlar. Serseri köylüleri geberttik.
Flaması.
Flaması dediği bayrağı anlamında.
Hı.
Baltayla hadi bakalım kurtarabilecek miyiz? Bak altına bunu koy. Üstüne çık. Üstünden kır, golemin içinden yap.
Tamam Mehmet de. Hiç kimse yokken kırak gidelim.
Ha, önceki bölümde çoğunu öldürmüştük.
Çıkmıyor ki bu golem.
Hayır, nasıl çıksın? Eline demir al. Ama önce orayı da kır. Golemler galiba demire geliyor. Golem önceki bölümde öldürmüşlerdi. Bir tane de biz öldürdük.
Gelsene. Gel. Gelmiyor bu.
Boş ver. Gece oldu, yatağa git.
Hı. Yatak şuralarda.
Yatak o taraftaydı da. Galiba burayı fethettik. Önceki bölümde. Güzel oldu fethetmemiz. Evimizi buraya yapacağız. Şu yatak çok uzakta diyor. Görmüyor mu?
Arkadaşlar. Bu neden kurt çıkmıyor ya golem?
Golem kafasına göre takılıyor ve şimdi size içeriği göstereceksin. Git içeri.
Acaba var.
Akşam olduğunda ben alacağım oyunu. Ha, örümcek var, dikkat et. Aha, golem çıkmış.
Ha, golem bak. Golem.
Hayır, o köylüler köye gitmesi gerekiyor. Ya lan korktum.
Allah. Aha
Ya evi bozdu ya. Boş ver, ben tahmin ederim.
İçeriye girek.
Ben tahmin ederim.
Tamam.
Eline balta alsana abi.
Başarılı kırdık.
Baltayla golemi kurtardık. Evet. Önceki bölümde de
Lan.
Ana. Evet, baltayla bunlar çok rahat ölüyor. Baltayla vursana.
Ben balta.
Bayrağı niye diktin lan?
Aha son anda öldürdüm.
Evet, böyle güzel bir yermiş.
Alt.
Tepe üst kat var.
Kafama vurdu.
Yağmacıymış arkadaşlar onların adı. Yağmacı.
Lan bir dur.
Yağmacılar bizi vuruyor.
Golem şu. Golem gel şuna saldır.
Sopayla vur, sopayla. Alttan sopa var. Evet, bu geçen bölüm taktik yapmıştım.
Golem nerede? Dur golemin yanına koşak.
Aynen, golem seni korur.
Goleme sıkın. Ne yapıyorsanız yapın golem.
Golem abi kurtar bizi.
Aha vuruyor.
<laughs> Golem abi.
Golem! Nereye kaçıyorsun?
Bir vur kaç. <laughs> Öldürmezse. Yağmacılar seni takip ederse bu zaten yağmacılara karşı bir şey.
Oy! Allah! Öldürdü ya.
Evet, taktik yaptık. Envanter koru seçeneğinden buraya yatak kurduk. Burada doyuyoruz. Envanteri koru dediğimizden de hiçbir şey olmuyor.
Biz de bunları okla sıkak mı?
Aa, elimizde varmış ama çok küçük. Kötü.
Kullanayım mı? Aa, bir tane daha var.
Aha, bir tane daha var.
Ok da 13.
13 tane de ok var, iyi. Kullanak. Sığ olduğu kadar. Golem oldu mu? Yok, goleme sıkmayacağız ya.
Şunu alabilir miyim ki?
Nasıl alacaksın?
Şöyle dibine girip alınıyor diye. Yok alınmıyor.
Bilmiyorum ben. Almayı.
Golem. Sıkayım mı ki?
Lan ne yaptım?
Dur.
Gitti, boşa gitti ya.
Bu neden böyle direkt sıktı? Dur. Direkt sıkıyor bu.
Çünkü basılı tutman gerekiyordu. Lan yağmacıya sıkmak için aldık.
Tamam. 13 tane hala.
Aa, buraya çilek hapsedebilirim ben.
Hadi gidip köylülere saldırsın mı bunlar? Ha?
Saldırtabilir miyiz bilmiyorum.
Şunu koyak oraya.
Bir sonra kırımın.
Lan.
Sana üstünde bir şey yazan flama yapmayı öğreteyim mi?
Allah. Lan sen ne? Allah kaç kaç kaç.
Elinde ok var, niye kaçıyorsun?
Şuraya gidip şey koyacağız ya. Oğlum hala peşimizde midir?
Ay köyü. Golem yok mu köyde ya? Ay niye ilk bölümde golemi yaptık?
Buraya kadar ya hala geliyor abi, bu ne? Bu ne? Lan oğlum ne giriyorsun içeri? Hayırdır? Ha, serseri köylülerden kaçıyor. Aha. Vallahi öldürüyor. Oğlum sen kimsin bizim köyü öldürüyorsun? Hayırdır?
Şimdi ona vurdu ya, golem falan gelir söyleyeyim. Golem şey vuranlar, köylüler falan vuranlar geliyor ya.
Oğlum sen kime vuruyorsun oğlum? La bana vuruyormuş. Burada doğduk.
Mehmet abi. 100 lirayı verdi miydin bana? Çantana mı koydun?
Evet.
Ölmüştük. Neden öldük acaba? Öldürdüler.
<laughs> Neden öldük acaba?
Arkadaşlar bir yukarıya çıktık direkt öldü.
Valla yukarı çıktın da yukarıya çıkmadın ki.
Hani?
Bir merdiven daha olacak orada.
Nerede?
Bak orada.
Orada.
Ama en yukarıda sandık var diye biliyorum ama.
La oğlum. Her yer. Aha ben bunun şeyini alacağım. Ölmeyeceğim oğlum. Allah.
Neyini alacaksın?
Kafasında bir şey var. Bak.
Meşale alsan köyden ya. Çok şey.
Oğlum.
Göremiyorum ben. Oha.
Aha. Arkadaşlar yine aldık.
Evet, en tepeye geldik.
Aha X, eski.
Aha full var, full var, full var.
Şunu şöyle. Şunu birlik.
Ama saman var, iyi ekmek yaparız zaten elimizi bulamadık.
Aha full var arkadaşlar.
Ya sabahtan beri o XP şey var.
Şunu şuraya.
Evet, biz önceki bölümde yaptığımız şey. Sandığı da kır.
Kıralım. Direkt kırsaydık hepsini alsaydık.
Mantıklı, biz niye o kadar uğraştık? Yeni evine hoş geldin Akif. Hoş geldik. Güzel oldu.
Artık
Ben burayı bir düzenleyeyim.
biz iskirliyiz. Hayırdır oğlum bunlara.
Bu köyde meşale al. Atla bir şey olmaz.
Atlıyorum.
Ölürsen daha iyi olur hatta. Ha golem.
Şuna saldırtayım mı? Koyayım mı? Oğlum bu niye buraya ya?
Hayır öldü, yendin ya onları, o yüzden bir şey olmaz.
Neden?
Yendik çünkü.
Ha gitti hepsi.
Galiba, bilmiyorum ben tam.
Biri ta orada.
Niye inekler şaşı?
Dur bir dakika, şunu uzaktan sıkacağım. Aha geliyor. Heh.
Yağmacı köye götür, köye götür, o iyi taktik ya, köye götürme taktiği. Burada ne var? Aa, crafting table falan var.
Tamam onu ben...
Sanki önceki bölümde gördük ama. Tam bilmiyorum.
Şimdi çukura düşeceğiz.
Şimdi öl. Şimdi öldürsün sen, köye getirdik ya.
Çukura düşeceğiz.
Çıkar, düşmeyeceğiz. Öldürecek o bizi. Köyde dursun o köyde.
Ver ben.
Ya da şey, aha baskın var. Diktin ya. Baskına geldiler.
Buraya.
Ha.
Abu. Yandık oğlum.
Baltayı al eline. Ya da eve git, crafting table'dan demir kılıç yap.
Yo baskın bize değil ki.
Hiç kılıcımız yok. Baskın bize.
Gitmiş. 99 dakikaydı o. Yandık lan yandık. Yine mi kuleye bastılar? Hı?
Baskın diyor ama. Bir kafan çevir o tarafa. Köye.
Ama baskın bitmiş. Ya da köyden çıktığın için. Ya gittim bayrağı diktim.
Hala golem burada.
Bayrakları dikmeyin lütfen. O golem buraya korsun. Ben evini düzelteyim mi?
Yok. Dur bakayım. Köy. Bakayım köye gidince yoksa direkt bak. Aha baskın.
Baskın yazıyor. Köyde olmadığımızdan öyle gözüküyor da. Allah aşkına kaç tane köylü var? Ay, hayır kaç tane şey var yamacı?
Oğlum sesi duydun mu?
Oha.
O ne? Ben saklanıyorum.
La. <laughs> Çok güzel saklandın.
<laughs> Hani neredeler? Gelmiyorlar bunlar. Baskın falan diyor.
Allah aşkına o ses nereden geliyor?
Evet ne yapıyorsun lan?
Lan golem falan gelir şimdi. Bak olta yapsın, eve bir eve gir.
Oğlum bak. Hadi baskına gir.
Akşam oldu.
Bu ne? Oha.
Gerçek baskınmış.
Bak şunlara bak. Lan bana ne sıkıyorsun lan? Hayırdır lan sana? Lan ben kaçıyorum. Vallahi öldürüyorlar. Gelmiyorlar değil mi? Geliyorlarmış oğlum.
Kaç. Baskınlığı yedik. <laughs>
Oğlum baskın.
Mağaraya gir.
Allah.
Akşam oldu hep sabahına gelmiyor mu?
O ne oğlum? Ötüp duruyor. Dı dı.
O mu? O fil gibi bir şey.
Şunu da şuraya koyayım.
Belki onlar bayrağı istiyor.
Ne alsınlar bana ne?
<laughs> Alsınlar bana ne? Saman ya. Biz ineğiz ya, saman ye.
Ya.
<laughs> Biraz saman ye diyecektim ya. Zaman ye dedim. Ekmek yok mu yanında, ekmek ya?
Lan ben eve gidiyorum.
Hangi daha iyi?
Bir de arkamızdan. Huy. Huy.
Köyat.
Oha. Oh ne oldu, giremiyorsunuz mu? Ne oldu?
Uyumaya çalış bir. Uyumaya çalış.
Git la. Olmuyor.
Gece gece. Gece olmamış.
Ne? Ne oğlum hala gel. Sen kimsin lan? La la eve girdiler. La köylümüzü öldürüyorlar.
Lan yeniden doğma noktası yaptık la yanlışlıkla.
Boşver.
Ama o da sarı.
Oha bunda bir şey var. Uy. 5 tane şey.
Zümrüt mü?
Zümrüt.
Hadi bakayım, zengin olduk. Bir sürü şey.
Ne zümrütümüz var. Hayır.
Köylü mü hadi ki?
Tam Allah
Ama baskın bitmemiş.
baskın bitecek. Gelsin bu.
Baltayla. Ha şuradan crafting table yap, hemen şey yap.
Gelsene. Gelmiyor bu. Gelsene. Seni burada.
Korkak abi, korkak.
La bu neden korkuyor lan? Seni Seni hiç.
Biliyor musun? Köylüler... Aa, orayı, o hapishaneye köylüleri hapsettik mi?
Aha yine zümrüt.
Ha?
Aha 6 zümrütüm oldu.
Güzel fikir değil mi? Orada şey, golem kurtardığımız yere köylüyü ben nasıl yapacağımızı biliyorum.
Hadi baskına gelmiştiniz.
Baskın kalan mob 1.
Hani nerede? Mob.
Bir kişi kalmış. Galiba, bilmiyorum. İlk defa baskın yedim biliyor musun Minecraft'ta? Hüzeyfe'nin tabletimle oynarken hiç baskın yememiştim. Çünkü köyde yaşamıyorduk.
Hadi ben uyuyorum, sende sıra.
Uyu.
Aha burada sandık çıktı. Hiçbir şey.
Oh. Belki de gizlilik önceden.
Dur bir de.
Çanı çal uyu.
Uy, şunu zombiyi gördün mü? Al.
Nasıl zombi lan o? Göremedim. <gasps> Büyücü var.
Allah yandık la yandık.
Demek ki o şey büyücüymüş. Büyücüden geliyormuş. Yat. Şurada yatak var, hemen uyu.
Yok burada yok.
Yok mu?
Boşver.
Üst kata bak.
Yok 100 kat.
Bu ne o zaman?
Oğlum çalıp duruyor bu da. Hemen koşmam gerekiyor karşıya.
O evi kurtardık değil mi?
Bir mob kalmış, onu öldürürsün sen. Değil mi?
Kaçarım abi ben, niye öldüreyim? Sen bende sıra.
Neden? Öldür, zümrüt kazandırıyor.
Hayır, o mob dedi galiba büyük ihtimalle şey.
Ne?
Adı neydi onun? Ay, yanlış dedim ya. Yani ya yasak değil bir şey demedik. Lan o ne yanıyor? Bir saniye koşayım.
Ok varsa, okçuysa.
Okçular yanmaz. Sizin eve gidelim. Oyundaki eve yani. Sizin eve gidelim. Köylü var mı? Hapishanemize gidelim. Ya şunları almazsam olmaz bak.
Artist. Ne?
Şunlar var ya, şu ziller.
Mehmet de o çalıp duruyor, bir kişi kalmış. Onu öldür de.
Ya büyücü o, nasıl öldürüyor?
Büyücü.
Evet, iki çanta alacağım, eve dikeceğim. Bizim yeni evini. İnşallah burayı basına geldiler ya, orayı geri almamışlardır.
Hadi golemi öldürek biz.
Golemi öldürmek ya. O kalsın bu kalsın valla. Sonra öldürürüz.
Oğlum ne?
Zümrüt kılıç var mı?
Oh, <laughs> ne kaçıyor? Nereye kaçıyorsun oğlum?
Şuradaki bir yatak almayı unuttuk la. Şu kendi bayrağımızı yapacağız, tamam mı?
Bakalım zümrüt kılıç var mı?
Tamam, bizim kendi bayrağımızı yapacağız.
Tamam. Ama golem hala orada.
Dursun burada ya, amacı falan gelir bize saldırmayı. O korur, o yüzden ben onu öldürmüyorum.
Ya yer yok Mehmet.
Şu kumları atak. Yok atmayak. Şu çimenleri atak.
Şu çimeni at bakalım.
Şöyle atıyor.
Ha iyi geldi hemen. Çimeni kim ne yapsın ya? Aha golem geliyor.
Bize gelmiyor. Ha bak orada crafting table.
O neymiş? Bir tane alet var da onu yapmam gerekiyor şey için. Bakalım bakalım.
Arkadaşlar biz. O bu ne? Bunlar hepsi var.
Ya sonra yaparız onları. Şimdi benim yapacağım şey o değil.
Kask yapak biz.
Bu da değil. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Biz kask yapak ki adamlar bize saldırırken.
Hayır hayır, hani şu bayrak boyama şey var ya aleti. Onu arıyorum. O nerede ki? Hangisi daha doğrusu? Şu muydu ki? Okulun piyano gibi bir şeydi.
Bayrak.
Atıcı, TNT. Bu. Bu değil, bu değil. Şunları yapıyorduk yani. Filan isimlerini bakalım, flama yapıcı falan yazabilir belki. Tezgah. Şunu gözlemci. Taş kesici. Bu ne sandık? <laughs> Sandığın ne diye bakıyorum. Şu.
Elması nereden? Ha bir tane.
Fırın bu ne? Harita masası. Okçu masası. Bu ne? Arı kovanı mı?
Mehmet de hemen pro olduk değil mi?
Allah adamlar bir dakikada Minecraft'ı bitiriyor. <laughs> Hemen nasıl pro olmuş onlardan. Şuradan gerek hemen. Evimize ana meşale çalacaktık değil mi la biz?
Ciddi.
Kirden tüm meşaleleri alacağım abi. Köy karan.
Mehmet'te hala baskın var ya. O son kişi kim acaba?
Büyücü değil mi? Uçma izni izin ver diyelim ki uçalım.
Bakalım büyücü mü?
Hayvan sahiplenek mi ama bir amacı gelmesi gerekiyor. Ya da şey geçip kim
O bir diyor. Hala dur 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 dur.
Dur bir saniye. Sandıktan yemek alak ya. Ekmek bayağı düşmüştü. Yiyeyim şunu. Ne yapıyorsun lan bunu?
Hay. Boşver kırma.
1000 IQ. Gördün mü yaptığımı? Baltayla şey yapıyor.
Kolay çık. Neredeymiş oğlum?
Meşaleler nerede Allah aşkına? Meşale gördüm.
O inek sandım biliyor musun bunu? Hadi tak.
Oha. Bak buymuş. Bak buymuş. Köylü değilmiş. Neydi? Büyücü değilmiş. Oha.
Ok vardı. İyi. Abi.
Zümrüt geldi yine.
Kusura bakma abi.
Zümrüt geldi, zümrüt.
Cam. Şunu elime al.
Ama baskın yine oluyor. Mehmet yine baskına geliyorlar.
Ya o dikmeyecektin. O flamayı.
Diktim baskını içine ettiler ya.
Ya köyün içine gittiler. Senin yüzünden adam akıllı şey alamam.
Boş ver Mehmet. Zümrüt kazanıyoruz yine de. Değil mi?
Zümrüt kasma taktiği de bu. Şimdi biz bu taktiği hiç uygulamayız.
Zümrütle ne yapılıyor?
Hiçbir şey. Takas. Ama köylüler ölecek. Takas yaparken.
Aha yine geldiler. Orada sanki bir tane daha var. Herhalde oradan gelip duruyorlar.
Lan nerede bizim yer?
Lan Mehmet kafanı vurup duruyor.
Biliyorum. Ben niye hep burada doyuyorum?
İki yatak kırdım Mehmet. Alınmaz o.
Alamıyorum.
Alınmıyor. Doldurduk biz.
Yataklar 16 tane alamıyor muyduk en fazla?
Baskını. Şunları kır.
Gezmeye gideceğim.
Gidiyoruz.
Gitmem.
Evet kaybettik. Videoyu durdurup hemen gidelim dediydik. Kaybettik. Yok.
Mehmet ta köy nerede?
Kaybettik diyorum ya.
Oralarda değil.
Ne tarafta?
Arka taraflarda.
Aa, kum tarafındaydı. Bir ölsek mi ama yatak?
Kum tarafı orada.
Kum tarafı orada.
Boğul o zaman Mehmet. Yatağı da kırdın zaten.
Ama burada uyudum ben şimdi. Yok. Bu full köylü. Şu yolda. Köy şu yoldaydı.
Aha bulduk.
Aha bulduk.
Kaybolmuştuk arkadaşlar.
Kaybolduk. Köşeye basın inşallah golem gelir köye.
Baskın ayna.
Biz köylü değiliz. Yapamayız köyü. Ya yağmacılar bize geliyor.
Ata bak, ata bak. Artistik atıyor.
Keşke yerimiz falan olsa. Olta yapacağız, tamam mı?
He?
Diyorum ki olta yapacağız. Kendimizi sınırsız yapacağız. Oradan bedava eşya veriyor.
Senin sıran ne zaman bitecek?
Eve gidip yatak koyunca.
Bundan sonra bitirek mi?
Tamam. Yok. Devam edelim biraz zaten.
Yok, çok uzun sürüyor Mehmet.
Tamam. Biz videodan sonra birazcık gelişeceğiz. Bir sonraki videoya.
Yeter.
Daha çok uzun olacak. Evet. Görüşürüz.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın.
Aha basıldık, dur yatak koy hemen yat. Lan yat. Tamam. Yatak çok uzakta diyor.
Şunu hemen.
Yanına git, yanına git hemen.
Nerede dur?
Yapma be.
Yapma.
Evet. Evi kaybettik. Yine.
Ben bulurum Mehmet.
Tamam, videonun sonuna gelelim, biz hemen buluruz.
Evet, biz buluruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Üçüncü
Bölüme.
bölüme görüşmek.